Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle birlikte topical map yani topik bazlı site hiyerarşisi oluşturma konusunda bir video çekmeye çalışacağız. Bu konuyu daha önce kanalımızda hiç işlememiştik. Bu da ilk videolarımızdan bir tanesi olacak. Bu videomuzda kategori bazlı bir hiyerarşi oluştururken nasıl araştırma yapabiliriz? Araştırma olarak Google SERP'ten, Google Trend'den ve farklı kaynaklardan nasıl yararlanabiliriz konusuna değinmeye çalışacağız. Bunun için de örneklerle ve uygulamalarla gidiyor olacağız. Önümüzde de bir adet Google Spreadsheet açık, gördüğünüz gibi bir e-tablo açık ve bu e-tablo üzerinden hiyerarşimizi planlamaya başlayacağız. İlk olarak çalışmamıza başlamadan önce tabii ki de hedef alacağımız kendi sektörümüzü ya da bir amaç uğruna oluşturduğumuz web sitemizin ana kategorisini biliyor olmamız gerekiyor. Bu kategoriyi bildikten sonra artık alt kategorilere ya da sitemiz içerisinde yer alacak diğer ana kategorilere odaklanabileceğiz. Kategorimizin evcil hayvanlarla ilgili bilgi paylaşmak olduğunu varsayalım. Domainimizin de bu bazda alındığını öngörelim. Örneğin evcilhayvanlar.com. Kategorimiz içerisinde yer alacak ilk ana kategorilerimiz, yani sitemiz içerisinde yer alacak ilk ana kategorilerimiz her zamanki gibi tabii ki de ana hedefimizde alakalı olan evcil hayvanlarımız olacak. Burada da direkt olarak köpekler ile başlayabiliriz. Köpekler ile başlarken, yani ana konumuzu belirledikten sonra artık alt konulara geçmemiz gerekecek. Alt konuların herhangi bir şekilde sınırı yok. İçerisinde tekrar alt ve alt konular var olabilir. O yüzden bunları girift bir hiyerarşi şeklinde düşmemiz bizim için daha sağlıklı olacaktır. Evcilhayvanlar.com adlı bir site oluşturarak kullanıcılara bilgi verici içerikler paylaşmak ve bu içerikler üzerinden gelir elde etmek ya da affiliate yapmak istediğimizi varsayalım. Bununla ilgili araştırmamızı başlarken ilk olarak alt konuları tespit etmemiz gerekiyor. Ana kollarımızın köpek ve kedi şeklinde uzadığını varsayalım. Daha sonrasında geniş olarak belirlediğimiz anahtar kelime üzerinden artık araştırmalarımıza başlayacağız. Araştırmalarımıza her zamanki gibi tabii ki Google SERP'ten ve Google Trend'den, ayrıca yine Wikipedia'dan faydalanarak devam ediyor olacağız. Google SERP üzerine ilk ana konumuzu yazdıktan sonra karşımıza gördüğünüz gibi Bir SERP sayfası, arama sonuç sayfası çıkıyor ve bu sonuç sayfasında her zaman bir entity girdiğimizde bizi bir Wikipedia sayfası karşılayacak. Google SERP'ten direkt olarak faydalanabilmek için ise girdiğimiz ana konunun sonuna bu şekilde bir boşluk bırakıyoruz ve gördüğünüz gibi birçok kelime önerisi, otomatik tamamlama önerisi bizleri burada karşılıyor. Burada otomatik tamamlamalara baktığımız zaman ilk olarak karşımıza cinsler, isimler, mamalar, fiyatlar gibi birçok detay çıkıyor. Bunları ilk olarak kendi düşüncemiz çerçevesinde hiçbir araca bağlı kalmadan, yani Ahrefs veya SEMrush gibi bir tool'a bağlı kalmadan da belli bir kategoriye sığdırabiliriz. Örneğin köpek kulübesi ve köpek tasması gibi arama önerilerinden yola çıkarak bu sektörü de düşünerek bunların köpekler ile ilgili ürünler olduğunu düşünebiliriz. Burada hiçbir araca bağlı kalmadan bu sonuca ulaşabiliriz. O nedenle köpekler ile ilgili ürünleri içerisinde barındıracak bir alt konu bizleri sitemizde karşılıyor olacaktır. O nedenle buraya direkt olarak ürünler girebiliriz. Bunların zaten kedi ve kuş gibi diğer ana konularımız içerisinde de varlığını sürdürebileceğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Bir diğer alt konumuz ise kesinlikle beslenme üzerine olabilir. Burada da baktığımızda zaten maması gibi önerilerin var olduğunu görebilmekteyiz. Direkt kanıya varmadan bu sefer Wikipedia tarafına geçiyoruz. Wikipedia tarafına geçtiğimizde karşımıza yine burada bir içindekiler alanı çıkıyor arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi birçok alt kategori aslında bizleri karşılamış oldu. Neler var? Sağlık, ırklar, davranışlar, üreme, özellikler gibi birçok alt kategoriyi burada görebiliyoruz. Irklar noktasında da eğer evcil hayvanlarla ilgili genel bilgiler sağlamak istiyorsak direkt bu noktadan faydalanabiliriz. O nedenle benim önerim bu tarz bir kategori hiyerarşisi belirleyip topical map oluşturma gibi bir amacımız var ise buradan Wikipedia'dan içindekiler alanından da kesinlikle faydalanmak olacak. O nedenle ben buraya cinsleri de yazıyorum. Neden? Çünkü SERP önerilerinde de direkt köpek cinsleri olarak karşımıza çıkıyor. Hatta köpek yazdığımızda ikinci sayfada köpek ırkları adlı petburda.com'un yapısını görmekteyiz. Bu da bir kategori ve kategoride hiyerarşi aldıklarını, sıralama aldıklarını rahatlıkla söyleyebiliriz. İncelemeye devam ettiğimizde burada karşımıza sağlık alanı çıkıyor. Evcil hayvanların hedeflendiği ve evcil hayvan sahiplerinin hedeflendiği bir sitede sağlık olmazsa olmaz olacaktır. Neden? Çünkü evcil hayvan sahipleri evcil hayvanlarının sağlıklarını da direkt olarak düşünüyor ve bu konuda bilgi almak için Google'a başvuruyor olacaktır. O nedenle sağlık kategorimizi de direkt alt konular arasına eklemiş olduk.
Alt tarafa kaydırdığımızda üreme adlı bir alanımız bulunuyor. Onu yine sağlığın altında da düşünebiliriz. Burada mantık anlamında da barındırmalar yapıyoruz. Hiyerarşi eşleştirmelerini kendimizin sağlaması da faydalı olacaktır. Evcil hayvan olarak köpeklere geldiğimizde beslenme, gelişim ve eğitim şeklinde alt kategoriler görmekteyiz. Bunlar da kesinlikle bizim çok ciddi olarak üstüne düşmemiz gereken kategoriler olacaktır. O nedenle buraya beslenme ve diğer öneri olarak da eğitimi yazıyoruz arkadaşlar. Neden? Çünkü köpek sahiplenen bir kişi köpeğinin eğitimiyle ilgili ya da kedisinin eğitimiyle ilgili de yakından bilgi almak isteyecektir. Bunu oluştururken bu şekilde Wikipedia'dan rahatlıkla faydalanabiliyoruz. Ayrıca yine Google SERP'te de benzer önerileri gördüğümüz için birçok kaynakta karşımıza çıkan örneği gördüğümüz için direkt olarak onu alt kategori olarak alıyoruz. Beslenmeye burada zaten dahil olacak olan alan nedir? Köpek maması. Köpek mamasını direkt buradan kendimize dahil edebiliriz. Ayrıca isimleri adlı bir alanı da buradan kendimize dahil edebiliriz arkadaşlar. Google Trend tarafına geldiğimizde yine buraya köpek yazıyoruz. Köpek yazdıktan sonra aramamızın Türkiye olduğundan emin olacağız ve 2004'ten yani en geniş tarih aralığından bu yana bir tarih aralığını seçiyor olacağız. Alt tarafa indiğimizde bizleri related topic ve related queries şeklinde alanlar karşılıyor. Burada related topic üzerinde rising'i yani trend olanları odağımızı almıyoruz. Bunun yerine top yani her zaman gündemde olanları odağımıza alıyoruz. Köpekleri incelediğimiz için burada dog breed ilgimizi çekiyor. Yani köpek besinleri ilgimizi çekiyor. Burada dog food'lar var zaten. Gördüğünüz gibi onları da zaten kategorimize almıştık. Bununla birlikte köpek cinslerinin çok fazla arandığını, trend olduğunu görebilmekteyiz. Zaten onu da kategorimize dahil etmiştik arkadaşlar. Buradan incelemelerimizi yapıyoruz. Dog collar şeklinde de bir topic'imiz var. Burada da product tarafına yani ürünler tarafına tabii ki de eklemelerimizi rahatlıkla yapabiliriz. Gördüğünüz gibi birçok alt kategori bizleri karşıladı. Bunları hem köpekler için hem de kediler için ya da diğer ana konularımız için rahatlıkla kullanabileceğimizi söyleyebiliriz. Bitti mi? Tabii ki de bitmedi. Alt konularımız bu şekilde bizleri için açılıyor olacak. Mesela şöyle hiyerarşilerimizi tekrar sağlamlaştırdığımızı ve derine indiğimizi düşünelim. Şimdi köpek ürünleri ile ilgili nelerden yola çıkabiliriz? Hemen şöyle köpek ürünleri yazalım. Köpek ürünleri konusunda neler var? Bakım, temizlik ürünleri, eğitim, sağlık ürünleri gibi yapılar var. Hemen köpek ürünlerini yaptığımızda karşımıza zaten birçok e-ticaret sitesi çıkacaktır. Bu e-ticaret sitelerinin girip sitemaplerinden yine bu tarz verileri elde edebiliriz ya da ilgili kategoriler üzerinden de bunları rahatlıkla temin edebilmekteyiz arkadaşlar. Ürünler altına da bu sayede kıyafet, kulübe, tasma gibi birçok kategoriyi rahatlıkla alt kategori olarak sağlayabileceğiz. Daha sonrasında cinsler üzerinden arama yaptığımızda hem Wikipedia'da en çok arananları buradan zaten görebiliyoruz. Irklar üzerinden av köpekleri, teriyerler, işçi köpekleri gibi kategorizasyonlar yapılmış. Ayrıca buradan Petibloom'dan yine SERP üzerinden yola çıkarak birçok köpek cinsini buradan kategorize edip karşımızda inceliyor olabilmekteyiz. Bununla birlikte bu arama ile bize en iyi sonucu verecek olan nokta köpek cinsleri yazdıktan sonra görsellere girip söz konusu cinsler ile ilgili Google'ın bize verdiği önerileri hayata geçirmek olacak ya da buradan direkt yine rakip araştırması yaparak birçok köpek cinsine ulaşabiliyor olacağız. Örneğin Labrador yazıyoruz. Doberman yazabiliriz ve Pomeranian'ı buraya ekleyebiliriz arkadaşlar. Çok arandığını tespit edebiliyoruz. Tabii şu an burada yaptığımız şey hiçbir araç kullanmadan direkt SERP ve Wikipedia üzerinden bunları hayata geçirmek ya da basit bir şekilde rakip analizleriyle bunları hayata geçirmek. Ancak araçlar ile web sitesini scrape ederek ya da SEMrush, Ahrefs gibi yapılardan faydalanarak böyle bir hiyerarşi sağlama konusunda daha detaylı sonuçlara ulaşmak mümkün. Böyle bir yapı çıkarttıktan sonra artık topical map'imiz şu şekilde olacak. Örneğin evcil hayvanlar.com bizim domainimiz. Domainimizin altında ilk olarak ne var? Ana konumuz nedir? Köpekler. Köpek adlı bir slug olduğunu düşünün. Köpeklerin hemen altında ne var? Ürünler olduğunu söylemiştik. Ürünlerin altında ne olacak arkadaşlar? Burada belirlediğimiz alt kategoriler gelecek. Örneğin şuraya. Kıyafet. Buraya kıyafet yerine direkt ana hedef kelimemiz de gelebilir. Örneğin köpek kıyafetleri. Bu yapı bize şunu sağlıyor olacak. Hepsini birleştirdiğimizde evcil hayvanlar slash köpek, köpek ürünleri, hatta direkt ürünler yazabiliriz ve köpek kıyafetleri. Köpek kıyafetlerinin altında da artık neler olacak? Bizim ürünlerimizin listesi ya da orada verdiğimiz içerik ile bilgi edinme baz içeriğimiz geliyor olacak. Bu da bize bir topical hiyerarşi, site hiyerarşisi sağlayacak. Ayrıca iç linkleme konusunda da ciddi faydayı bize sağlayacak. Neden böyle bir fayda sağlıyor? Şunu düşünün. Ürünlerimizin altında bu sefer köpek tasması olduğunu varsayalım. Ya da bu sefer köpek kulübesi olduğunu varsayalım. Bunlar bizim hedeflerimiz. Altında da ürünlerimiz geliyor. Bu sayede, yani oluşturduğumuz bu hiyerarşi sayesinde ürünler altında yer alan sayfalarımızdan köpek ürünleri kelimesiyle, hedef kelimesiyle bu sayfaya iç link verebiliriz. Ayrıca köpek kategorimizi de içerisinde barındırdığı hiyerarşi sayesinde ön plana çıkartabiliriz. Bu tarz bir hiyerarşi kurarak evcilhayvanlar.com'u köpek kategorisinde ustalığa, uzmanlığa, EEAT kriterlerine uygun bir yapıya da getiriyor olabiliriz. Ve bu da bizlere Google'da SEO anlamında ciddi bir fayda sağlayacaktır. Neden fayda sağlayacaktır? Google bu kategorileri okuduğunda hiyerarşisi net olarak görüyor olacak. Uzmanlığımızı daha iyi anlıyor olacak. İç link ağımızın daha temiz olduğu için bizim linklerimize vereceği değer daha da artıyor olacaktır. Ve bu da bize uzun vadede ciddi bir getiri sağlayacaktır. Tabii böyle bir araştırmayı, analizi yaparken bu tarz geniş kelimeler seçerseniz ortaya koymanız gereken araştırmanın süresi uzun olacaktır. Ve bu araştırma çerçevesinde oluşturacağınız hiyerarşi çok daha komplike olacaktır. Ve buraya ayırmanız gereken bütçe, projeyi tamamlamak için vermeniz gereken zaman her zaman fazla olacaktır. Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle bir proje için, yeni başlayacağınız bir proje için SEO açısından temiz bir site hiyerarşi oluşturmak adına Topical Map'ten nasıl faydalanabiliriz? Topical Map oluşturabilmek için araştırmalarımızı SERP üzerinden, Wikipedia üzerinden, Google Trend üzerinden ve rakiplerimiz üzerinden nasıl yapabiliriz konusuna değindik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu tarz videolarımızın devamı gelecektir. Ayrıca kanalımızda yer alan Google Search Console, Google Analytics, Tag Manager gibi videolarımıza da göz atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.